Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, şöyle harika bir modelle karşınızdayım. İpim de bir o kadar güzel, şahane bir model sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bugünkü modelimi şöyle güzel iple yapacağım. Bakın ipim tekrar şöyle lif ipi, iki katlı lif ipi yapıyorum. Tabii ki siz dilediğiniz iple, dilediğiniz renkle yapabilirsiniz. Ben de her türlü iple yapmaya çalışıyorum. Kalın iplerle, ince iplerle, angora iplerle, şöyle e, ören bayan veya alize ipleriyle de, bu da e, lif ipleri, e, marka hangisi olursa fark etmiyor ama siz dilediğiniz iple, dilediğiniz renkle yapabilirsiniz sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şimdi hemen bu şekilde ipimi kenara alıyorum. Bu şekilde şimdi önce zincirle başlıyorum. Şöyle hemen zincirlerimi çok kasmadan, çok da gevşek bırakmadan zincirlerimi çekiyorum. Ben bu arada zincirlerimi çekerken sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz destek amaçlı, eğer abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum da yapabilirsiniz. Ee, şöyle zil butonu da var, onu da aktif hale getirirseniz e, her gün yeni bir model yüklüyorum ve e, siz de o modellerimden aniden haberdar olursunuz sevgili takipçilerim, sevgili dostlar. Bu şekilde hemen şöyle zincirlerimi çekiyorum ve şöyle çok kasmadan sık iğne yapıyorum. Bakın şöyle tüm zincirlere şöyle sık iğne ile bir sıra sık iğne gideceğim. Evet. Hemen ben bu sık iğnemi sıra sonuna tamamlayacağım. Şöyle sık iğne sıramı tamamlayıp geliyorum. Bu şekilde hemen sıramı tamamlayıp geleceğim. Evet, şöyle sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. dört zincirimi çekiyorum ve ipimi doluyorum. Şöyle bir, iki, üç, üçüncü boşluğa batarak ipimi üzerine aldım ve hemen iki defa üzerine alarak şöyle bir minik bir fıstık yaptım. Bir zincir çekiyorum, bir değil ikiye batıyorum. Hemen tekrar iki defa doladım ve bu şekilde tekrar minik bir fıstık yaptım. İki zincir, pardon bir zincir çekiyorum.
Bir değil ikincisine battım. Bir, iki, iki defa doladım. Bir zincir çektim. Bir değil ikinci boşluğa batarak bir, iki defa doluyorum. Minik bir fıstık yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir değil ikincisine battım. Hemen şöyle iki defa dolayarak araya bir zincir çekiyorum. Hemen bir değil ikinci boşluğa batarak bir doladım. Ve şöyle ikiyi doladım. iki de çıkarttım. Bir zincir çekiyorum. Bir değil ikincisine battım. Bir, pardon, şöyle ikinciye battım. Bir ve iki. Bir zincir çekiyorum. Bir değil ikincisine battım. Bir ve iki. Şimdi modelimi bu şekilde sıra sonuna götüreceğim. Hemen şöyle sıra sonunda tekrar beraber olacağız. Evet, şimdi sıra sonuna geldim. Burada da hemen kenar trabzanı yapıyorum. Ve bir zincir çekip birinci sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. Hemen dönüyorum. Bakın şöyle hemen bir sık iğne yapıyorum. Boşluğa sık iğne, fıstığın tepesine sık iğne, boşluğa sık iğne yapıyorum. Fıstığın tepesine bakın hemen araya, bu aralara bir tane sık iğne, fıstıkların tepesine de sık iğne. Bu da farklı tatlı bir model sevgili hanımlar. Özellikle etoş şallarınız için ve yelekler için. Bakın araya bir sık iğne, şöyle fıstığın tepesine sık iğne, araya sık iğne.
Bu şekilde hemen modelimi hızlıca tamamlıyorum. Hemen buraya da bir sık iğne ve zincire de şöyle bir sık iğne yapıyorum. Ve bir, iki, üç ve dört tane şöyle zincir çekiyorum. Bakın ikinci sıramı da bu şekilde tamamladım. Hemen şöyle ipimi doladım. İpimi bakın doladım. bir, iki, bakın üçüncüye batıyorum. bir, iki. Bir zincir çekiyorum. İpimi doladım. Bir değil ikinciye batıyorum. bir, iki. Bir zincir çekiyorum. İpimi doladım. Bir değil ikincisine battım. Hemen minik fıstık yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir değil ikincisine battım. Bir zincir çekiyorum. Bir değil ikincisine battım. Bir zincir çekiyorum. Bir değil ikinci boşluğa battım. Pardon, iki defa doluyorum. Ve minik fıstık yapıyorum. Bu arada şöyle bir zincir, bir ikinciye batıyorum. Hemen şöyle sıramı tamamlıyorum sevgili hanımlar. Ben sıramı tamamladıktan sonra tekrar beraber olacağız. Evet, sıra sonuna geldim. Bir zincir çekiyorum. Bakın hemen şu sık iğnenin içine batıyorum. Ve kenardaki şöyle trabzanımı yaptım ve ikinci sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Hemen bir zincir çekiyorum. Bakın ilk boşluğa sık iğne, aradaki boşluğa sık iğne, fıstığın tepesine sık iğne, araya sık iğne. Bu sırada da tekrar sık iğne sıramı yapıyorum. Evet, bakın bu şekilde devam ediyorum.
Evet hanımlar. Şöyle zaten iki sıradan oluşan bir model. Bir sık iğne bir de fıstık modeli oluyor. Hemen sizler de bu şekilde modelimi ilerleteyim sizler için. Biraz daha ilerleteyim. İlerlemiş haliyle tekrar beraber olacağız. Evet hanımlar. Modelimin son hali bu şekilde. Bakın bu da çok güzel. Şöyle pratik fileli bir model. İsterseniz yeleklerde, isterseniz bluzlarda kullanabileceğiniz, eto şallarda kullanabileceğiniz çok kolay, şöyle rahat, hoş bir model. Her iki tarafı da rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Evet. Evet hanımlar. Bugünkü modelim de bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.